Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni romantik karelerimiz geldi değerli izleyiciler. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Başarılı sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'nun yepyeni romantik karelerini siz değerli izleyicilerim için her geçen gün yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Ya sizler ne düşünüyorsunuz sevilen oyuncularımızla ilgili? Sizler de benim gibi beğeniyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli arkadaşlarımız.